Malumunuz Malatya'nın gele, geliri kayısıya dayalı. O zirai don bizim Malatya'nın ikinci bir yıkımı oldu. Yani bugün dört yüz beş yüz milyon euro girdisi olan bir ürünün birdenbire yok olması, olmaması haliyle Malatya'daki tüm insanları etkilediği gibi çevre illerimizi de etkiledi. Türkiye'yi de etkiledi. Bunun etkisi bize yüzde yüz oldu. Bizim sektör belli bir gelir grubunun, üst grubunun ihtiyacı olan araç satıyoruz. Haliyle Malatya'mızın bizim sektörde özellikle bayağı bir daralmaya gidildi. Yani vatandaş parası yoksa belli bir eksiğini işte krediyle çözüyordu. İşte efendim eşinden, dostundan işte altındır, diğer e, dolardır, eurodur borçlanıyordu. Fakat şimdi o riski göze alamıyor. Yani bugün faizler malumunuz uçmuş gitmiş. Efendim euro ile borçlansa, eşinden dostundan alsa ne olacağını önünü göremiyor. İşte efendim altını zaten almış başını gidiyor. Ekonomik krizde en büyük etkilenen bizim sektör. Ki bizim esnafımızı dışarıdaki vatandaş şöyle değerlendirebilir. Ya işte araçlar da yükseliyor, kar marjları artıyor, öyle değil. Kar etmiş gözüküyoruz ama sattığımız malı yerine koyamıyoruz. En büyük açmazımız o. Biz müthiş bir haksız rekabete tabi tutuluyoruz. Bu araç işini yapmayan hiçbir kamuda çalışan, diğer esnaf grubu hepsi bizim bu işi yapıyor. Tüm Türkiye genelindeki satılan aracın iki katını memurdur, işçidir, diğer sektördeki esnaf grubu satıyor. Belli bir yasa çerçevesine oturtmaya çalıştılar. Maalesef başarılı olamadılar. Caydırıcı şeyler getiremediler, hep ötelediler. Bizleri iki bin dört yılında İçişleri Bakanlığı'nın bir genelgesine dayanarak çarşı merkezindeki dükkanlarımızı kapattılar. Siteye gitme şartı koydular. Sitede işte dünya bir yatırım yaptık, geldik buraya, burada ticaretimizi yapmaya gayret ediyoruz. Şu an caddeler, ana caddeler, ara caddelerde bizim bu sektörü yapan yüzlerce insan olmaya başladı. Bu bizlerin içini acıtıyor. iki bin dörtteki genelge iptal olduysa onu bilelim. Biz eyvallah ederiz. Elbette ki devlet devamlı başımızın tacıdır. Nasıl çekildiysek bu uygulamaların da bu şu an mevcuttaki insanlara yapılmasını özellikle istirham ediyor.